Herkese merhaba arkadaşlar. Bu e, bir öyle bir video değil. Janti'ye veda videosu. Kaç e, sunucu açıldığından beri I M'le uğraşıyorum. Bugün, bugün demeyeyim de üç gün oluyor. Ramazan'ın başında artık uğraşmayacağım. Saldım. Ve Janti ile ilgili bir daha video gelmeyecek. Bunu da bilginizse. E, dedim nasıl olsa bırakıyorum. Madem bütün eşyalarımı size vereyim. En azından oynayan arkadaşlar yararlansın. Şimdi size vereceklerime geleyim. Ona gelmeden önce neden bıraktığımı söyleyeyim. Ee, sıktı. Hani artık aynı şeyler yapıp duruyorduk. Sıkıldım artık. Ee, o yüzden bırakayım dedim. Tadında bırakmak her zaman daha iyi. Ben bunu zaten e, çoğu zaman söylüyorum. Her zaman bir şeyi tadında bırakacaksınız. Öyle zorladıkça e, o tadı tuzu kaçıyor. Hani eskiden aldığınız tat tuz kalmıyor. Öyle demek istiyorum size. E şimdi size neler vereceğim. O güzel yere gelelim. E şimdi market yazıyorum. Yazamadık. Markette. Burada on beş lira bakiye var. İlk kazanan arkadaşa on beş lira bakiye vereceğim. Sonra bir stats yazalım. Ve üzerimde yüz kırk beş K para var. Daha gelecek o. yüz kırk beş değil o. iki yüz K'ya doğru yolu var. Hatta geçebilir. Toplam beş kişi kazanacak. Her birine ya otuzar ya da kırkar K, yani kırkar bin lira vermeyi düşünüyorum. İlk kazanana arkadaşa para değil, o para, yani bakiye verilecek. Diğer kazanan arkadaşlara ise bu cüzdandaki parayı vereceğim. İsterseniz şöyle kutu kalan da yazayım. Yani az önce aldıydım. Sıfır kutu var. Bu arabayı vermek istedim en başta. Ama ve lakin, e, V K'ları falan sorduğum zaman verilmiyor. Çok şaş-, saçma bir şekilde. Yani kendi paramla aldığım bir şeyi hani size hediye etmek istiyorum ve yasak olduğu söyleniyor. Hani kendi paramla aldım. İstediğime vermem lazım. Hani nasıl olsa araba benim ve istediğim kişiye vermem, vermem lazım yani. Öyle düşünüyorum. Ve yasak olduğu için bunu maalesef ki veremiyorum. Bu Mustang marka arabayı. İsterseniz I D de şu dokuz yüz yirmi dört. Hani ilk arabalardan. Şu an on üç bin mi on dört bin mi ne yeni arabaların I D'leri. Ee, öyle diyeyim ben size. Böyle kısa tutmak istedim. Onca emek verdik. Onca eğlendik. Ee, Böyle bitti. Arkadaşlar, e, az önceki videoda biraz şey yaptım. Sonradan aklıma geldi. Nasıl katılacağınızı söyleyeyim. Şimdi aşağıda verdiğimiz Discord adresimizden geliyorsunuz. Geliyorsunuz Discord adresimize. Sonra burada zaten size üye olarak bildirecek. Sonra burada çekiliş adı altında çekiliş odası var. Buraya geliyorsunuz. Oyundaki isminizi yazıyorsunuz. Neden size verelim yazıyorsunuz. Sonra kanala abone olduğunuzun kanıtını atıyorsunuz. Ve ondan sonra ise sizi çekilişe kat yani alıyoruz. Buraya mesaj atmayıp sadece videonun altına yorum yapanları almayacağız. Ee, çünkü orada bin tane kişi mesaj atacak ve hani orada da fotoğraf atılmıyor. O yüzden böyle bir çözüm buldum. En azından aboneme gitsin. Hani öyle dışarıdan birine gitmesin diye diyorum. En azından beni takip eden, seven veya sevmeyerek izleyen birine gitsin en azından. Buydu. Ee, sonra geçelim video. Kusura bakmayın. Ee, bu seriyi sevenler, Bir Memurun Günü adlı serimizi sevenler işte. Kusuruma bakmasın. Onlardan çok özür dilerim. Ama e, aklımda daha iyi serilere başlama fikri var. Eğer izlemeye devam edersiniz daha iyi şeyler yapacağım. Bundan kesinlikle şüpheniz olmasın. Ee, böyle roleplay tadında oyunlar da oynayacağım. Ee, solo yani story modda oyunlar da oynayacağım. Sizin sadece beni desteklemeniz, e, abone olmanız ve izlenmeniz, hani izlemeniz lazım ki ben de e, sevilip sevilmediğini anlayayım. Şu an iki tane seri çektim Mafya. Mafya benim hatamdan dolayı bitmiş olabilir. Yani benim salaklığımdan dolayı e, sesini falan açmadım. O yüzden e, bitmiş olabilir. E, ama G T A beşin ikinci videosu sevilmedi galiba. G T A beşte devam etmiyor. Etmiyorum. Belki internet düzelirse online'ı e, beş M gibi sunuculara girer. Belki orada rol yaparım. Hiç bilmiyorum. Bu yüzden e, beni desteklemeniz lazım ki e, arkadaşlarınıza önerin, abone olun ve e, bakın like istemiyorum kesin. Like atmayın. Yani like atmasanız benim için sıkıntı yok. Ama ve lakin abone olmanız lazım. E, abone olun ve izlenme iyi olursa çok sevinirim. Neyse. Çok yine uzun tuttum. E, vaktinizi çaldım, kusura bakmayın. Beni izle, beni izledi, ya bir şunu da söyleyemiyorum ya. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize çok cici bakın. Umarım e, Allah gönlünüze göre verir. Görüşmek üzere. Bay bay.